Maşallah. Bu sene kalabalık maşallah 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 hadi.
Patronları.
Aynen öyle, hadi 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 hadi. Nüfus çoğalmış bu sene hadi. Ya bu ne ya? İyi hadi geçin ben oturun ya. Çocuklar! Çocuklar abi ön tarafa gelin, ön tarafa. Ön tarafa gelsin çocuklar abi ya.
Dur ben otomatiğe
Ömer, bu öne alalım ya. Ömer.
Maşallah hep çoğu spiker olmuş maşallah.
Amca.
Tamam mı?
Efendim abi.
Çocuklar aşağı.
Olmayanlar girebiliyor mu? Yok.
Kırşehir'den Ankaralılar
Tamam uzatın.
Bir dakika başkan.
Ben çekeyim işte biraz sen geç. Buradan çekeyim ya, buradan artık şeyi durduralım da. Gel ben çekeyim buradan biraz.
Her yıl Melbourne Ordu'nun değişik bölgelerinden gelen insanlar, Victoria'da olan ve Orduları seven arkadaşlarıyla beraber bir araya gelerek burada güzel bir gün kutluyoruz. Amacımız şu genç nesillere büyükleriyle kaynaşması, tanışması.
Öbürleri saf dışı.
Caddede, sokakta, İşte falan selamı var.
Saf dışı.
Oğlum kimdi o? İşte şöyle adam, böyle adam. Artık buna son demek için herkes birbirini tanısın diye bir araya geliyoruz. Bayramda, seyranda göremediğimiz arkadaşları ne zaman görüyoruz? Ordulular gününde. Bu yüzden bugünün önemini daha ileride torunlarınızda göreceksiniz, faydalarını. Dayanışma, kaynaşma, bir araya gelme, sevgi, kardeşlik oluşturmak amacımız. Başka hiçbir amacımız yok. Sadece derseniz ki Allah razı olsun, bizi araya getiriyorsunuz derseniz bu da bizi memnun eder. Herkes memnun mu hayatından? Çok. Allah sizlerden razı olsun.
Bitmedi, devam ediyoruz.
Fazla konuşma, politik oluyor ondan sonra.
Avustralya'da abim konuşacak. Onlar ayın 11'inde.
Erol, geç sana geç. Geç, ben çekemedim ama. Geç.
Ayın 11'inde Göçmen Müzesi'nde biliyorsunuz bizim 40. Yıl kutlamalarının o gün açılış şeyi var orada. Ben Cemal abim de söyleyecek yine. Hepinizi oraya davet edip de gelemeyen memleketten bazı arkadaşların mesajları var. Sevgili gönül dostlarım, bu güzel gününüze davetinizden dolayı teşekkür eder. Aranızda bulunamadığım için özür dilerim. Yapmış olduğunuz birlik, beraberlik ve dostluk dayanışmasını nesilden nesile ulaşmasını Cenab-ı Allah temenni eder, niyaz eder. Hepinize iyi eğlenceler, mutlu günler dilerim. Dost vurunca değil, unutulunca ölür. Dost vurulunca değil, unutulunca ölür. Ve biz sevdiğimiz kır çiçeği bir avucumuzda değil, kurşun yarası gibi yüreğimizde taşırız. Saygılarımla Osman Aktepe. İkinci mesaj, Kabadüz Kaymakamlığı adına sekreterinden gelmiş.
Ordu Başbakanı.
Kaymakamlar. Bu nazik ve ince düşüncenizden dolayı yapmış olduğunuz davet bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Gönlümüz her zaman sizin yanınızdadır. Çalışmalarınızda başarılar diler. Buluşmaya gelen tüm hemşehrilerimize selam ve saygılarımı sunarım. Kaymakamlık adına sekretere. Onların da mesajlarını size iletiyoruz. Kabadüz Kaymakamlığı. Hepinizi sevdik. Saygılar. Hatalarımız varsa özür dileriz. İyi eğlenceler demeden önce Cemal abi buyur.
Sen yine aynı böyle.
Ya gel, gel. Sen eskilerdensin.
5 dakikaya bitiriyoruz. 5 dakika.
Buyur.
Sevgili Ordulu, Avustralyalı Ordulu hemşerilerim gibi. Ben Sami kardeşimizden bu şeye ilave yapmasını istiyorum. Avustralyalı Ordular olarak diye hitap ederse bu birliğe ben daha çok mutluluk duyarım ve böyle de olmasını arzu ediyorum. Avustralyalı Ordular. Ordular olarak bakmayalım, biz Avustralyalıyız ve bunu da unutmayalım.
Avustralyalı Ordular.
Ben öncelikle bu organizeyi yapan arkadaşlara, başta Sami kardeşimize teşekkür ediyorum.
Oraydı ha. Çekildi değil mi? Çekildi.
İstersen bir mülakat verelim. Bir çeker, Recep gel, Recep gel.
Recep gel bir mülakat ver şöyle.
Allah geldi.
Evet.
Niçin toplandık, ne yaptık?
Bir mülakat ver.
Bugün burada 4 senedir uyguladığımız bir toplumsal Avustralyalı orduların
Az yanaş, yanaş, yanaş. Sami sen de yanaş, ona yanaş.
bir araya gelme günü bu.
Recep'e yanaş.
Artık Ordular Günü olarak bunu ilan ettik.
Recep'e yanaş. Tamam. O kadar en güzeli, evet.
4. senesi her Melbourne Cup'ta Salı günü Ordular Günü. Tarihi de kendi kendine belli oldu. Bağımsız komite organize ediyor bunu.
That's it.
Sen bana, sen bana, o bana, birbirimize. Bunun komitesi yok. Ordular. Ordular olmayan da katılıyor buraya. Eşimiz, dostumuz, aile çevremiz hepimiz herkes bu toplantıya katılabiliyor burada. Burada gayemiz çocukların eğlenceli top oynamak, birbirimizden kaynaşmak. Semt semt gezdim bak şurada barbekücüklere bak sıradan.
Evet.
Bütün mahalleyi gezdim. Mahalle gibi oldu burası bugün.
Çok güzel oldu ya.
Allah razı olsun buna kim sebep olduysa ilk seneden. Arkası da gelecek.
Amin.
Allah razı olsun. Gelmeyen bazı ordu arkadaşlarımız var. Onlar da inşallah seneye gelir.
İnşallah, inşallah.
Hiç kimse gelmedi diye yadırgamıyor. Gelecek. Geçen sene gelen bu sene gelmedi. Belki bir dahaki sene ben gelmeyebilirim. İşim olur. Acil.
Evet.
Vallahi Allah razı olsun.
Teşekkür ederim ya.
Abi şurada çekiyor bak.
Kim benim telefon çekmiyor ya?
Ya yok tamam sen gelsin de sanatçılardan
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman, bir yar sevdim el aldı.
Çıkarsınız.
Gecesine doydım, elim koynumda kaldı, aman aman, elim koynumda kaldı. O neymiş, neymiş aman aman, kaderim böyle imiş. Gizli sevda çekmesi.
Çarşambayı sel aldı dedim ya. Ben ağzımda açıyorum ya, çarşamba sinek bir girdi.